Sen Çınar'dansın.
Ya Yerden sık oynuyoruz.
Sen Çınar'dansın.
Yerden sık oynamıyoruz mu? Ne oynuyoruz? Top kapmaca mı?
Abi top kapmaca.
Gel.
Top
Evet. Ne, devam edelim, top kapmaca mı oynayalım?
Hadi abi koş, bir topu getir.
Aa. Ebe.
Hayır, yardım et.
Top kapmaca hadi.
Hadi.
Hadi. Ver ona. Vaa! Topu top.
Topu ver.
Hadi Çınar.
Alamadım Arda abi.
Alıcı. Kafasını çarptı. Dur, kafasını çarptı. İyi misin? Bir şey oldu mu? Dur. Bir şey yok, sakin ol. Geçer o, şişmedi.
Arda abi.
Gel, iyi misin? İyi misin? Ver onu bana. Vaa! Vaa!
Ben oynamıyorum.
Vaa! Ver şu topu. Oynama. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Gel. Ha ha. Çınar al. Dur Çınar. At.
Arda abi. Ya Arda abi sen de bizdensin.
Hayır, ben Çınar'dayım her zaman.
Arda abi de. Arda abi. Ya.
Gel adam bizim takımdan olsun, gel hadi, kıyamadım gel. Adam bizim takımdan olsun.
Hayır, ben onlardanım. Atmak yok, yiyeceğiz. Sen atıyorsun ama.
Ben tek olayım hadi. Ben tekim.
Arda abi tam buraya vurdu.
Kıyamam sana. Vaa!
Arda abi ne olur sen bana kıyamazsın.
Kıyamam evet.
Ay. Yukarıya çıkıyorum. Yukarıya çık. Arda abi bir şey yap ya.
Başka bir şey mi oynuyorum?
Hayır ya. Topu al ya.
Gel buraya. Aa!
Arda abi.
Kimse benden top alamaz.
Arda abi. Arda abi. Robbie Rice.
Vaa!
Arda abi merhaba. Robbie Rice.
Alamadım. Teslim olun. Teslim olun. Kaçmayın zombi. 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 Sizi yeneceğim. Çekme.
Arda abi.
Zombi.
Hadi.
Seni yeneceğim Çınar.
Adam kırıp çıkıyor.
Teslim olun. Polis. Teslim olun polis. Ellerini kaldır, dön arkana. Arkanı dön. Ya. Teslim olun polis. Polis. Teslim ol polis, kaç.
Hayır, hayır, ben polis değilim.
Oynamıyorum benden. Başka bir şey oynayayım.
Adam kasmacı.
İkili asker.
Sen de sınıftayız biliyor musun?
Seni yeneceğim.
Allah Allah.
Gel buraya.
Topu kapmaca oynuyor da. Bu ikisi bize Ben oynayayım.
Kim devam etmek istiyor oyuna? Hadi o zaman.
Topu kapmaca sen de bizdensin.
O ikisi bize karşı. Arda ve bunlar.